Şimdi suyu ısıttık.
Bakın.
Şeker de eridi.
Hiç şeker yok.
Bakın hiç şeker yok. Sihirli şeker.
Sihirli gibi.
Sihirli gibi. Şu sihirli gibi.
Suyumuzun içerisinde şeker olduğunu suyun tadına baktığımızda anlayabiliriz. Ama şu an sıcak suda şekeri göremeyiz. Çünkü onlar homojen bir şekilde karıştı. Öyle değil mi?
Evet.
Onlar karıştı.
Anne onun tadına baksana.
Onun tadına bakarsak tatlı anneciğim, içinde şeker var. Peki şimdi ne yapacağız biliyor musun Aziz Ata?
Şimdi tatlı odana gidelim.
Sana bir başka şey daha öğretmek istiyorum. Biraz sıcak, dikkat et.
Ee,
Sıcak, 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 sıcak.
ee, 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 çok güzel bir
<laughs> Tatlı mı? Baktın mı tadına? Tamam. <laughs> Tamam. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Sıradaki parçası nedir bu deneyin, söyleyeyim mi? Bu suyu soğutacağız.
soğutacağız. Şimdi şekerler erimeyecek.
Şimdi bu suyu soğutacağız. Soğutacağız, soğutacağız, soğutacağız. Ondan sonra istediğin gibi bakabilirsin tadına, şimdi değil. Tamam mı? O zaman çok sıcak olmuştu. Bakamamıştık tadına. Soğuyunca bakabilirsin. Peki bu suyu güzelce kaynatıp kaynatıp tamamen buharlaşmasını sağlarsak geriye ne kalır biliyor musun?
Yok.
Şekerler kalır.
Şekerler görür.
Ee, şekerler tamamen eriyip yok olmayacak. O zaman şekerler bize geri kalacak. İstersen suyun kalan kısmını da kaynatmaya devam edelim su bitene kadar ve şekerleri gözlemleyelim, ne dersin?
Hayır.
Söyle bakalım kanalımıza.
Bunun içine karbonat koyarım biraz.
<laughs> Şimdi ben yerim seni, karbonatını yerim seni. Senin karbonatını yerim.
Karbonat kaya koyarım artık.
Söyle bakayım.
Bunun içine abone olmayı unutmayın.
<laughs>